Bektaşi'nin yolu camiye düşmüştür. Cami imamı o günkü vaazında içkinin kötülüklerinden bahsetmektedir. Cami imamı uzun bir vaazdan sonra cemaate bir de örnek verir. Ey cemaat, eşeğin önüne bir kova su, bir kova da rakı koyun. Hangisini içer diye sorar. Bektaşi elini kaldırıp imamın sorusunu yanıtlar. Hocam suyu içer. İmam tabii ki suyu içer. Peki neden diye sorunca Bektaşi neden olacak hocam? Eşekliğinden. İş gelişim, başarı, sağlık, mutluluk, zenginlik ve diğer aklına gelen hangi pozitif yönde şey olursa olsun esasında hepimiz az çok bilgiye sahibiz. Ne yapılması ve yapılmaması açısından. Peki bunları neden yaparız veya yapmayız? Tabii ki alışkanlıklardan, benlik algımızdan, kısacası iç yapımız yani zihin yapımızdan dolayı. O zaman bütün meselenin de burayla ilgilenmek olduğunu biliriz. Peki niye çoğu insan dışta çalıştığı kadar iç yapı üzerinde çalışmaz? Hatta onu yargılar çünkü işine gelmez. Değişim emek ve sabır ister. Eğer sen de hayallerin yolunda ciddiysen ve iç yapının öneminin farkındaysan, o kalabalıktan biri olmak istemiyorsan bugün Brian Tracy'den derlediğim başarılı insan ve hayat yolundaki bu tavsiyelere kulak ver ve hayatında bunları en önemlisi uygula. Aksi halde ne bu kanal, ne bu video, ne kitaplar, eğitimler sana bir fayda getirmeyecektir. Hem sana hem de o eğitim veren insana vakit kaybı demektir. O zaman ciddiysen başlayalım. Öncelikle bu videonun kahramanı Brian Tracy kimdir? Nasıl kişisel gelişim camiasında bu kadar büyük başarılara imza atmıştır? Kendisinin ağzından dinleyelim. Diyor ki, küçüklüğümden beri bazı insanların neden diğerlerine göre daha başarılı olduklarını öğrenmek istedim hep. Ailem fakirdi, bense bundan hoşlanmıyordum. Babamın sürekli bir işi yoktu ve hiçbir şey için yeterli para bulamıyorduk. Hayatımın ilk on yılındaysa giysilerimin çoğunu yardım kuruluşları ve vakıflar karşıladı. Lisede sınıfta kaldım, okulu bıraktım. Daha sonra ilk işim bulaşıkçılık oldu. Sonra kereste fabrikasında çalıştım, İnşaat işçiliği yaptım, çiftçilik derken bu tarz işleri de bulamayınca satış işine girdim. Ancak hala sorumun cevabını bulamadım. Neden bazı insanlar diğerlerine göre daha başarılı? Doymak bilmeyen bir okuyucuydum. Oldukça da pratik biriyimdir. Soyut prensipler içinde sabrım yoktu. Her fikir için tek sorum işe yarıyor muydu diyor. Daha sonra satış işinde başarıya ulaştıktan sonra emlak işine giriyor. Ondan sonra yönetim ve ticaret üzerine kendisini eğitiyor. Liseyi tamamlıyor. Yöneticilik master'ı alıyor derken bir yönetim danışmanı olarak dünya çapında multimilyon dolarlık bir danışmanlık şirketi kurarak büyük başarılara ulaşıyor. bin dokuz yüz seksen bir yılında da bu başarı sistemini bir eğitime dönüştürüyor. Kendisinin de söylediği gibi sıfırdan buralara gelmiş birisi olarak geleceğiniz sadece sizin hayal gücünüzde sınırlı olacaktır. Bu ifadenin daha yakıştığı biri de yoktur herhalde. Hayatının her alanını baştan sona başarıyla inşa etmiş birisinden bugünkü tavsiyeleri de almış olacağız. Ben kanalda birçok başarı öyküsü paylaşıyorum ve dolayısıyla onların fikirlerini de bu anlattığım başarı öykülerinden tamamen bütün hayatı başarı olan kim desen sana birkaç tane isim sayabilirim. İşte o isimlerden birisi de Brian Tracy'dir, Bob Proctor gibi. Bazı konularda nasıl düşünüyor ve tavsiye veriyor bakalım. Birincisi çekim yasası hakkında. Hayatımı değiştiren basit fikir sebep ve sonuç yasasını keşfetmemdi. Bu yasa der ki her sonucun bir sebebi vardır.
Yani her şeyin bir sebebi vardır. Başarı kazara olmaz. Başarısızlık da kazara olmaz. Eğer diğer başarılı insanların yaptığı şeyleri tekrar tekrar yaparsanız dünyadaki hiçbir şey sizin de onlarla aynı sonuçları almanıza mani olamaz. Ve eğer bunu yapmazsanız hiçbir şeyin de size faydası olmaz. Sebep ve sonuç yasasının doğal bir neticesi çekim yasasıdır. Bu başınıza gelenleri açıklamada tüm zihin yasaları içerisinde en önemli yasalardan biridir. Bu yasa benzer benzeri çeker der. Buna göre hayatınızda kaçınılmaz şekilde baskın düşüncelerinizle uyumlu insanları, fikirleri, koşulları ve fırsatları çekersiniz. Nasıl bir mıknatıs demir tozunu çekerse siz de çoğu zaman düşündüğünüz şeylerle tutarlı olan şeyleri kendinize çekersiniz. O yüzden bir şeyi düşünüp başka bir şeyi çekemezsiniz. Duygu ne kadar güçlü olursa düşünce ve eylemleriniz üzerinde o kadar etkili olur ve sizdeki değişim de o kadar çabuk gerçekleşir. Eğer duygu yeterince güçlüyse değişim çok ani olabilir. Bilinçaltınız çekim yasasının etki alanındadır ve zihinsel titreşim ile düşünce enerjisinin dışarıya gönderildiği istasyon olarak görev yapar. Bir şeyin sizin için mümkün olabileceğine inanmaya başladığınızda bilinçaltınız zihinsel enerjileri yaymaya başlar ve sizin baskın olan düşüncelerinizle uyuşan insanları ve durumları hayatınıza çekmeye başlarsınız. İkinci olarak dışarıda mutlaka benlik algınızla tutarlı bir şekilde davranırsınız. Hayatınızdaki bütün değişim gelişim benlik algınız yani iç programınız değiştiğinde ve geliştiğinde başlar. Psikologlar asla benlik algınız seviyesindeki gelirin bile yüzde on daha fazla veya azını kazanamayacağınızı söylerler. Eğer hak ettiğinizi düşündüğünüzden yüzde on daha fazla kazanıyorsanız hemen o paradan kurtulmak için dengeleyici davranışlara girişirsiniz. O yüzden benlik imajını geliştirmek için kendinizi çoktan olmak istediğiniz türde bir kişi olmuş gibi hayal edin. Bana göre başarının en büyük ödülü kazandığınız para veya sahip olduğunuz şeyler değildir. Başarıya ulaşma sürecinde kendi kendine disiplinle dönüştüğünüz insandır. Buna göre benlik imajını hayalimizdeki kişi gibi yapmak için alanınızın en başarılı insanlarını araştırıp ortak özellikleri ne? Günlerini nasıl organize edip planlıyorlar? Nasıl giyiniyorlar? Nasıl yürüyüp konuşuyor, başka insanlara nasıl davranıyorlar? Hangi kitapları okuyorlar? Boş zamanlarını nasıl geçiriyorlar? Kimlerle görüşüp bir arada oluyorlar? Hangi kurs ve eğitimlere katılmışlar? Arabada ya da toplu taşımada ne dinliyorlar, izliyorlar? Bunları tespit edip siz de aynısını uygulayın. Üçüncü olarak düşüncenin gücü hakkında zihninizin hayatınız ve kaderinizi belirleme üzerindeki gücünden dolayı tarihteki en önemli keşiflerden birisi çoğu zaman ne düşünüyorsanız ona dönüştüğünüz gerçeğidir. Mutlu insanlar mutlu eden şeyleri düşünürler. Başarılı insanlar başarıyla ilgili şeyleri düşünürler. Zengin insanlar zenginlikle ilgili şeyleri düşünürler. Ve onlar çoğu zaman ne düşünürse ona dönüşürler. Bulaşıkçılık yaptığım günlerde daha iyi para kazanmanın tek yolunun daha uzun süreyle çalışarak daha fazla bulaşık yıkamakta olduğuna inanırdım. Hayatımı uzun saatler boyunca daha sıkı çalışarak geliştirebileceğim inancımın beni bir çıkmaz sokağa götürdüğünü daha sonra anladım. Hedefime ulaşmak için fiziksel gücüm yerine zihinsel gücümü daha akıllıca kullanmanın benim aradığım cevap olduğunu o zaman keşfettim. Başarılı insanlar bilinçlerini ve bilinçaltlarını daha az çaba harcayarak arzu ettikleri şeyleri daha hızlı elde edebilmelerini sağlayacak şekilde çalıştırmayı öğrenmiş olanlardır. Keşfettiğim bu bilgi hayatımı kökten değiştirdi. Sürekli düşündüğün her şeye sahip olabilirsin. Etki tepki yasasının en önemli vurgusu şudur. Düşünceler etkidir, koşullar tepki. Dördüncü olarak daha yüksek özgüven ve daha yüksek kişilik büyüklüğü doğrultusundaki başlangıç noktanız her şeyden önce kendiniz için değerlerinizi açığa kavuşturmaktır. Sarsılmaz özgüven değerlerinize olan sarsılmaz bağlılıktan ve adanmışlıktan gelir. Aynı zamanda özgüveninizi artıracak en güzel olumlama ben kendimi seviyorumdur. Bunu günde on kez, yirmi kez sabah akşam tekrar edin. Beşinci olarak vizyon ve hedefler hakkında James McPherson tarafından liderler üzerinde yapılan üç bin üç yüz çalışmaya göre liderlerin ilk niteliği vizyondur. Kendiniz, şirketiniz, yaşamınız ve sorumluluk alanınız için bir vizyon geliştirdiğinizde lider olursunuz. Yetişkinlerin sadece yüzde üçünün yazılı hedefleri vardır ve bu yüzde üç diğer yüzde doksan yedinin toplamından daha fazla para kazanır. Ne yazık ki çoğu insan hedefleri olduğunu zanneder ama gerçekte yalnızca umutları ve dilekleri vardır. Yazılı olmayan ve plana dönüşmeyen hedefler kovanda kurşun tozu bulunmayan mermi gibidir. Yazılı hedef yoksa boş atış yaparsınız. Bazen insanlar hedeflerini kağıda dökmeye isteksizdir. Ya onları başaramazsam derler. Endişelenmenize gerek yoktur. Hedefleri yazma eylemi bile onları başarma ihtimalini kendi başına yüzde bin artırır. on kat. Onları beklediğinizden daha hızlı başarmanızı sağlar. Çünkü bir hedefi yazma eylemi o hedefi bilinçaltı zihninize programlar. O da size rehberlik etmeye başlar. Fırsat ve olasılıkları görmenizi sağlar, motive eder. Ortalama insan potansiyelinin yalnızca yüzde onunu kullanırken bilinçaltınızı net hedeflerle programladığınızda potansiyelinizin yüzey altında kalan yüzde doksanını harekete geçirirsiniz. Altıncısı, peki bu hedeflere nasıl ulaşırsınız? yedi adım vardır. bir. Tam olarak ne istediğinize karar verin. iki. Yazın. üç. Hedefiniz için zaman belirleyin. dört. Hedefinize ulaşmak için yapabileceğinizi düşündüğünüz şeylerin listesini yapın. beş. Listeyi hem sıra hem öncelik olarak organize edin. altı. Planınız üzerinde harekete geçin. Ve yedi. Her gün sizi hedefinize götürecek bir şey yapın. Yedinci olarak yaşam boyu devam eden bir başarıyı garantilemek için bugün gelirinizin yüzde üçünü kendinize yatırım için ayırmaya söz verin. Amerika Eğitim ve Geliştirme Birliği'ne göre her endüstride en karlı şirketlerin yüzde yirmisinin personel eğitim ve gelişimine ayırdığı bütçe de budur. Sekizinci olarak rahatlık alanından çıkın. Yapılan araştırmalar göstermektedir ki ortalama bireyden üstün bireye dönüşmek için günde iki saat kendinize yatırım yapmanız gerekiyor. Her gün sadece iki saat tüm yaşamınızdaki parasal endişelerinize son verip sizi alanınızdaki en çok para kazanan insanlardan biri yapacaktır. Alanınızdaki en başarılı insanlardan biri olmak için diğer üç adım şudur.
bir. Her gün kendi alanınızda altmış dakika okuma yapın. iki. Arabada ya da toplu taşımada sesli eğitim ya da videolar izleyin, dinleyin. üç. Düzenli olarak kendi alanınızda kurs ve seminerlere katılın. Peki alanınızda ustalaşmak ne kadar zaman alacaktır? Ustalaşmak yaklaşık yedi yıl veya on bin saatlik sıkı çalışma gerektirir. Dolayısıyla bir an önce başlasanız iyi olur. Zaman her koşulda geçecek. Kendinizi ilk başlarda konu her ne olursa olsun beceriksiz ve yetersiz hissetmeye razı değilseniz düşük bir seviyede takılıp kalırsınız. En büyük savaşınız her zaman kendinizdedir. Vereceğiniz en büyük mücadele ise eski düşünce ve davranış alışkanlıklarından kurtulmak yolunda olacaktır. Dokuzuncu olarak finansal bağımsızlığa ulaşmanın başlangıç noktası. Paraya olan tutumunuzu gözden geçirmede kendi kendine disiplindir. Bilinçaltınızda harcama ve mutluluk arasındaki bağı mutluluk ve birikim ve yatırım olarak bağlamanız gerekir. Örneğin bir yıl boyunca ayda on dolar biriktirdiğinizde o hesaba koyduğunuz diğer küçük meblağlarla fark edeceksiniz ki yüz yirmi değil iki yüz dolarınız olmuş. Her ay yüz dolar koyduğunuzda bin iki yüz değil iki bin dolar olduğunu göreceksiniz. Çünkü birikim yasası her büyük başarı pek çok küçük başarının birikimidir der ve çekim yasası hayatınızda baskın düşüncelerinizle uyum içindeki şeylere çekersiniz der. Bu yüzden siz oraya ufak ufak eklediğinizde bile bileşik getiri mucizeleriyle o rakamlar büyümeye başlar ve oradaki rakam büyüdükçe hayatınıza daha fazla para akmaya başlar. Onuncu olarak mutlu olmak için eğer onun peşinden koşarsanız o da sizden kaçar. Ancak bizim için gerçekten önemli olan bir şeyi yaparak meşgul olursak, hayallerimiz, büyük amaçlarımız doğrultusunda gerçek bir ilerleme kaydetmeye başlarsak gerçekten de kendimizi çok mutlu hissederken bulacağız. on birinci ve son olarak bütün bunlardan sonra neden bir insan hedef belirleyemez? yedi tane nedeni vardır. bir. Bu konuda ciddi değildir. iki. Hayatının sorumluluğunu tam olarak üstlenmez. üç. Derin suçluluk ve değersizlik duygusundan dolayı. dört. Hedef belirlemenin önemini henüz kavramamıştır. beş. Nasıl hedef belirlenir bunu bilmez. altı. Reddedilme ve eleştirme korkusundan. yedi. En yaygını ise başarısız olma korkusundan. Sonuç olarak eğer bu maddeleri hayatına uygularsan sen de hayalin her neyse onu hayatın haline süreç içerisinde tabii ki getirebilirsin. Ancak başta da belirttiğim üzere önemli olan sadece bilgi değil, onları uygulamaktır. Belki bunların hepsini biliyor olabilirsin ki muhtemelen bu konularla ilgileniyorsan hepsini bilmesen de mutlaka birçoğunu duymuşsundur. Tam olarak hayatın pozitif yönde değişimi için işte bunların bir uygulayıcısı olmak zorundayız. Her zaman söylediğim gibi bilgi okyanusa düşmüş damladır. Uygularsak bizi taşıyan gemiye dönüşür. Seni seviyorum. Videoyu beğendiğin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.